Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Süleyman var. Fiora oynuyor görev olduğu için. Ben LeBlanc oynuyor. Süleyman'ın görevi var diye Fiora oynuyor. Bakalım nasıl oynayacak. Kara Hasat girmiş.
Görev var.
Kanka Kara Hasat'la girdi mi?
Kanka ben URF'ta tüm karakterlere kara hasat giriyorum.
Oğlum <laughs> en girilmeyecek karakterlerden bir tanesi. Mesela şuradaki 10 oyuncuya baksan en girilmeyecek senin için herhalde Kara Hasat.
Görev var.
Yuumi bile. Neyse. Bot muydu tap?
İlk ne açayım? İlk ne açayım?
Bilmiyorum. Şu aç. Tap mı oynayacağım bot mu?
Bot değil, tab oynuyoruz.
Hadi. Kanka bana güvenip falan girme. Ben de atladım mı geri dönerim direkt. Ya bu niye geliyorsun? O git. Oğlum.
Aynen adam olacak. Aha. Lan bunlar da 3 kişi.
Evet.
Tamam gittiler. Bırak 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 ya ben. Büyüsü ne işe yarıyor bakayım. Fiora evrenen saldırır.
Kanka geliyorlar. Bunlar ne işte?
Oha oğlum sınırsız heal var.
Çık lan çık kilo.
Hop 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 hop.
Var.
Oğlum bunlar niye 3 kişi oynuyor?
Ne bileyim oğlum.
Neyse bizim işimize gelir. Minyon bölünür. İlk levelde birini doğrarız. Ne yapıyorsun oğlum? Hasar yiyin.
Oy pazara
Sattım bir tık.
bitkin sattın bayağı bir.
Allah geri oynayalım kanka. Dolar düş artık adamın nike bak.
Kara
Helal. Minyon kes. Lan! O kadar düz vur düz vur. Ah. Divelememiz yok mu?
arkadan geliyor. Hayır arkadan geliyor bence. İlk bota darlayamayız bence gerek.
Hayır belli olur bu.
Abi oy.
Mal. İyi vurduk iyi helal helal. Helal helal be.
Bekle gitti bitir ben de vuracağım bir tane.
Çık lan. Ölüyorum kanka. Ölmeyelim bak. Lan ne ara geldi? Kim geldi?
Oğlum Yumbi vardı. 2 saat sattım beni. Al gidip şimdi sen de ölme.
Lan canıma bak, ben de ölüyordum mal.
Lan adamı keserdik. Zaten E düz vuruş yaptım. Yarı canı gitti adamın.
Ya.
Kaç oraya, kaç kaç.
Sen öldün kanka. Keşke gelmeseydin.
Lan oğlum. Tam kaçtım ben.
İnşallah.
Bu ne oğlum? Adam ne bildiğin? Kim daha önce gidecek?
Kaç kaç kaç. Aa.
Oğlum bu ne ya?
Neyse arkadaşlar ilk defa bir oynuyor. Totem mi vardı burada?
Nerede? Bilmem.
Eş geldi tek attı. Totem vardı. Of eş oradan dönerken totem varmış. Kanka sana çık çık.
Jax burada. Heh gelsin.
Lan ben nereye gittim?
Kanka ne yapıyorsun?
Çık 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 çık.
O kill de sana kaldı. İkidir senin yüzünden ölüyorum ya. W'su ne işe yarıyor bunun?
Kanka dedim ya hasar yemiyorsun. Oğlum bir türlü kesemedim lan adamı. Adam kaç saattir bana fokus atıyor. Allah şükür. Jax kasılırsa bitirmiş.
Ne fulleniyor bunda? Q mü? Ben gidiyorum. Q mü fulleniyor bunda?
Evet.
Dürteyim de bari şöyle.
Ölmem. Lan ben niye Zhonya bastım?
Bilmiyorum.
Seni ben zannettim. <laughs> Oğlum bu ne ya? Ben niye Zhonya bastım?
Kanka neden Zhonya bastın ya? Şu ya.
Ben de senin suçun ben mi yaptım Allah Allah.
Senin yüzünden Zhonya bastım.
Ben mi yaptım? Ben mi bir şey yaptım Allah Allah. Sen kendine şey yaptın.
Ben Aa! Kanka çok yanlış yerde base atıyorum. Kurtaramam. Nerede bekliyorum? Atlasa lütfen. Mal. Mal yemin ediyorum mal.
Gelir üstüne W sıçra atar kaçarım diye düşündüm. Gittim Yummy'yi öldüm.
Mal ya. Çok kötü. Reaksiyon bile gösteremedim.
Kanka nereye gittiğini sorabilir miyim?
Kanka şöyle söyleyeyim cidden bak. W attım ya. Bak burada bir bekleme.
Direkt W'ye geri basıyorsun gidiyorsun. Bekleme süresi falan yok kanka. Sattım bildiğin orada.
İşte kanka onu bilerek yapmıyorum. Ben adamın üstüne W atmak için basıyorum. Geriye gidiyorum. Anladın mı? Anlamadım tabii göster.
Sattın beni.
Maalesef bilerek değil ama sattım da bilerek değil.
Ben beni sattığını anladım. Hani hasar yedim. 6 olmuş lan Yummy.
Şeyi tam bilmiyorum da kanka ben genel hasar yemiyorum. Evet.
Ha ben kaç.
Tek atıyorum ya.
Ben de öldüm, ben de öldüm.
Kanka şöyle yapalım. Sen kule altı kal. Hem minyon kas hem sen kas hem de ben gideyim başka bir yerlerden kill alayım hem ben.
O kule altı keser, kule altı keser gitme.
Tamam geliyorum. W'ün var ama tam geliyorum.
Oğlum W işe yaramıyor ya da ben yapamıyorum.
Ben yapamam.
Az önce denedim olmadı. 6 oldum. Ne işe yarıyor ki? Aha kesiyorum lan. Kestim lan.
Ben de kestim helal. Ben de kill aldım bir tane.
Ben Jax'ı solo kestim ama. Ultiyi attım. Sonra tüm skill'leri aynı anda bastım. Adam öldü.
Can az mıydı?
Yo fulldü. Yumi de vardı içinde.
Helal hasar. Bakayım ne çıkmışsın. Helal.
Kuleyi aldık bu arada. Çok vuruyor. Vuracağım mı şu kodumun kulesine?
Çık çık.
Helal. Öldü. Hayır. Hayır. Keser miyiz lan bunu?
W galiba. Bilmiyorum.
Kanka evet, safe oynayalım. Safe oynayalım.
Okay. Yanlışlıkla ulti bastı bu arada Yomma. Ben bunu 1v1'de kesiyorum ha. Sen gelsen kes.
Aynen senin hasarın var da safe oynayalım biraz.
Gel koçu koçu koçu.
Biraz safe oynayalım. Hasarın var bayağı da.
Yemliyorum yemliyorum.
Bak. Pardon. Kaç yapacak bu sefer?
Hayır ölemez ölemez. Ölüyor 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 ölüyor. Hocam ne çalıyorum lan bayağı iyi. Hazır mısın? Hayır Jax geldi Jax geldi. Kuleyi al kuleyi. Ultim de geldi. Kuleyi alalım.
Evet.
Ama hadi gel girelim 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 gel gel.
Emin misin?
Nerede beleş oraya yerleş. Jax'ı öldürüyorum. Yummy'yi kesiyorsun.
Nasıl kesmek için bir şeyle geldim ha.
Anne eşin ultisi geldi.
Lan tam vazgeçmiştim. Base'i bozmuştum. Ya var ya tam base'i bozmuştum ya.
Fiora'yı da mainleyeceğim artık. Oğlum item 2-3 item aldım, karakter oynatıyor. Ultiyi basıyorum, tüm tuşları aynı anda basıyorum. Çok kolaymış karakter oynaması.
Tüm tüm aynen.
Şaka yaptım bu arada.
Şimdi nereye?
Hayda. Aha Enivi'ye yardım, Enivi'ye yardım.
LeBlanc geliyor.
İzle bak bak katliam çıkaracağım, katliam çıkaracağım. Hazır mısın? Penta açacağım. Gel seni bekliyorum. Penta işi başlasın beyler. Bir. Adamlar nerede? Adamlar yok, kör etti beni.
Hiç yalan söyler miyim?
Kesersiniz. Oha hayvan gibi can edeceksin ya, tam öldü.
Kanka ben ne yapacağım?
Sen kal orada kanka. Tak, ah beyler. Eşin ultisi gelebilir kafana, dikkat et.
Gelmez gelmez. Gel gel güzel oynayalım.
Bu el iyi. Ben sola baran gireceğim. Deneyeceğim bakayım olacak mı? Sence alır mıyım?
Bilmem.
O alıyorum lan, bak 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 bak. Vırr. Kanka bir ben bunu alırım da 2 yıl sürer. Bir de giderim üstüne çaldırtırım, tam olur ha. Gel yardım et, yardım et de baron keselim. Ulti basılmıyor barona ama.
İyi can çalıyorum bu arada ya. İyi iyi. İyi Fiora iyi çar.
Öldüm ben. Öldüm bu arada. Az dayan ben ölüyorum. Çok saçma sapan hareketler yapıyorum. Oğlum yine ölüyorum lan. Ben eşini... Kalk. Oğlum çabuk al. Eşin şeyi geldi. Şunu. Şunu. Aldık mı? Oh be. Ya baron bende yok ya. Kanka kaç. Oha. Tamam ejder gel.
Bana güven.
Ejder atmış kanka. Direkt ejder gel. Oğlum buradaydı adam, nereye gitti?
Her şeyi anlatacak.
Ejder zamanı.
Duruşun hatalı.
Oha bu nasıl? Gel oradan gel gel gel. Allah bakayım. Lan ne yapıyorsun? Gel, gel, gel. Oraya giremem kanka. Hiç kusura bakma.
Fark ettim. Çok zorladım ya.
Kesin orayı kesin.
Helal. Kesersin onu da. Hadi. Ay! O W'yi çok erken bastın. Ne yapalım? Kanka Teemo'nun mantarları görüyor musun? Teemo'nun mantarları var.
W şey yapsa. Aa, GG sur verdiler.
GG. Neyse arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna gelelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.